TarihteBugün bin sekiz yüz otuz sekiz Samuel Morse telgrafı kamuya tanıttı. bin dokuz yüz yirmi bir Yunan işgal güçlerinin Eskişehir ve Afyon doğrultusundaki taarruzuyla Birinci İnönü Muharebesi başladı. bin dokuz yüz kırk dört İkinci Dünya Savaşı sırasında Kızıl Ordu birlikleri Polonya'ya girdi. bin dokuz yüz elli beş On iki Ada karasuları sınırının saptanması için Türkiye ile Yunanistan arasında görüşmelere başlandı. GÜNÜN HADİSİ. Ben ilmin şehri, Ali de onun kapısıdır. İlim isteyen o kapıya gelmelidir. KUR'AN-I KERİM'DEN Eğer müminlerden iki grup birbiriyle kavgaya tutuşursa hemen aralarını düzeltin. İkisinden biri diğerinin hakkına tecavüz etmiş olursa Allah'ın emrine geri dönünceye kadar haksızlığa sapanlara karşı savaşın. Dönerlerse aralarındaki anlaşmazlığı adaletle çözüme bağlayın ve herkese hakkını verin. Allah hakkı yerine getirenleri sever.